Merhaba arkadaşlar. Bugün size ilmek arttırma nasıl yapılır onu göstereceğim. Parmağımı ipimi doladıktan sonra şurada bir boşluk görüyorsunuz. Şu boşluğa bir tane şöyle ikisini birden alıyorum. Hani böyle çift taraflı bir ip görünüyor. Bu iplerin ikisini birden geçiriyorum tığımı. Daha sonra buradan alıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. Daha sonra aynı yere şu gördüğünüz ipimin az önce bir sık iğne yaptığım boşluğa tekrardan batıyorum ve bir sık iğne daha yapıyorum. Şu şekilde. İşte bu ilmek arttırma oluyor. Böyle çift taraflı iki tane ip görüyorsunuz böyle. Buna ilmek arttırma diyoruz.